Hatıralar Konya ve çocukluk yıllarıyla başlar.
3 Mart 1922 tarihinde Konya'nın Sakyatan köyünde doğmuşum. Babaannemin arzusuyla adımı Ali koymuşlar. Ulvi'yi sonradan kendim beğenip ismime ekledim. Şiire merak sarınca bu kelime mahlas gibi oldu. Soyadımıza gelince, önce Korucu olması istenmiş. Fakat başkaları bizden önce bu soyadını aldığından bizimki Kurucu kalmış.
Kurucu da fena değil.
Korucu, din korucusu anlamında düşünülmüş. Ama amcam öyleyse kurucu deyin, müessis, tesis eden, kuran manasına olsun demiş.
Peki Ulvi adı nasıl karşılandı?
Arabistan'da Ulvi kelimesi kullanılmaz. Eski harflerimizle bu kelime Alevi şeklinde okunur. Orada Alevi künyesiyle meşhur aileler vardır. Mesela Fas'ta çoktur. Ailenin kurucusunun ismi Ali olduğundan bu aileler Alevi olarak anılır. Ali ailesine, kabilesine, aşiretine mensup manasında yani.
Harameyn'de var mı bu ailelerden?
Mekke-i Mükerreme'de Seyyid Alevi Maliki isimli bir alim var. Ama aslen Faslı biri. Fas'tan gelmiş Mekke'ye. Allah rahmet eylesin. Pederimin de hocasıydı.
Ya Medine'de?
Medine-i Münevvere'de Şeyhülislam Arif Hikmet Bey kütüphanesinde vazifeliyken bir İranlı vardı. Yılda 3-4 ay gelir kütüphanede çalışırdı. Yazma eserler meraklısıydı. Bir gün evranı imzaladım. Ulvi kelimesini Alevi olarak okudu. Coştu, <laughs> kendinden geçti.
Tebrik ederim. Ne bahtiyarlık. Ya Seyyid Alevi, hem Ali hem Alevi, hem Ali hem Alevi. Ne bahtiyarlık bu.
Estağfurullah.
Demek sen seyitsin, öyle mi? Hem seyitsin hem bana söylemiyorsun.
Hocam, ben maalesef Ehli Beyt'ten değilim. Keşke olsaydım. Aslen Türküz. Peder buraya 1939'da gelmiş.
Biz Ehli Beyt'in tevazuunu biliriz. Siz daima böylesiniz.
O zatı Alevi değil de Ulvi olduğuma inandıramadım. Sonraki yıllarda her gelişinde
Seyyid Alevi, Seyyid Alevi. Bana şefaat edeceksin değil mi?
İnşallah birbirimize şefaat ederiz. Annem Konya'nın Göçü köyünden Sare Hanım'dır. Ben ilk çocuğuyum. Benden sonra Mustafa adında bir kardeşim doğmuş. Lohusalık döneminde annem vefat etmiş.
Peki kardeşiniz Mustafa'ya ne oldu?
Bir sene yaşamış, o da ölmüş.
Annenizin vefat ettiğinde kaç yaşındaymışsınız?
1,5. Annemle babamın evlenmesi şöyle olmuş. Birinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde askerlik görevini tamamlamış babam. Askerlik bitince kız bakmaya başlamışlar. Göçü köyünden Hacı Ali Ağa'nın kızı var diyenler olmuş. Ninem ve halalarım annemi görmüşler, beğenmişler. Sonra Veys dedemle Mustafa amcam dünür gitmişler. Heyet içinde büyük alim Mevlüt Efendi Hoca da varmış.
Malum mevsim yaz. Bu mevsimde Hacı Ali Efendi köyündedir. Koyun sağmak, ekin kaldırmak görevleri var. Konya'daki evlerine dönmelerini, kışı bekleyelim mi?
Hayırlı işlerde acele etmek gerekmiyor mu?
Doğru dersin Muhsine. Gidelim isteyelim. Mustafa ile Mevlüt Efendi'yi de alırız. Siz de gelirsiniz.
Bizim kanaatimiz olumlu. İbrahim'e bu kız uygundur. Bir tereddüt yok. Neyi bekleyeceğiz ki?
Hacı Veys Efendi dedem gelişlerinin sebebini ve meseleyi arz edince Hacı Ali Efendi şu cevabı vermiş.
Hocam, zat-ı haliniz fakirhaneme gelir kız isterse ben nasıl vermem? Nasıl veremem düşüneyim filan diyebilirim. Ailem tarafından da kızım tarafından da hepsi tarafından da kabul ediyorum. İkinci defa gelmenize gerek yok. Allah mübarek etsin.
Allah bana iki dünür verdi, ikisi de birbirinden asil çıktı.
Diğer dünürünüz kim?
Mustafa'mın babası. Konya Ereğlisi'nden Hacı Yusuf Ağa. Hocam, ben hayatta oldukça geçim sıkıntısı için merak etmeyin derdi. Hortu yaylasındanmış. Oradan yağlar, peynirler gönderirdi bize. Allah razı olsun.
Annem 20 yaşında vefat edince babam teyzemi almış. Beni asıl büyüten ikinci annem Aliye Hanım'dır. Kendisine anne derim. Asıl annemi hatırlamıyorum. Beni çok hoş tuttu. Kendi yavrusu gibi büyüttü. Öksüzlük hayatı yaşatmadı. Okumama da o vesile oldu.
Biraz da babanızdan söz etsek.
Söz edelim, söz edelim de bir şeyi daha belirteyim. Çocukluğumda bir ara bakkal çırağı olarak çalışmaya başlamıştım. Aliye annem çok üzülürmüş. Bu dert beni kahredecek dermiş. 1967 yılında Medine'de vefat etti.
Babanız ikinci evliliğinde gerçekten isabet buyurmuş.
Babam İbrahim Efendi Konya'nın meşhur alimi Hacı Veys Efendi'nin oğlu. Mustafa amcamdan söz etmiştim. Hacı Veyiszade Mustafa Efendi. Konya'ya adını taşıyan büyük bir cami ve külliye yapıldı. Hakkında yazılar ve kitaplar yazıldı.
Babanız için kız beğenmeye giden halalarınız?
Ah, evet. 3 tane de halam vardı. Konya'dan temiz, dindar kimselerle evlendiler elhamdülillah. Dedem öğle ve ikindi namazlarını mahallemizdeki bir camide kıldırdığından gündüzleri evde bulunur, öğle ikindi arasında hane halkına ders yaparmış. Komşuların çocukları ve kızları da katılırmış bu derslere. Bu halalarım kızları okuturmuş. Evlendikten sonra da bu derslerine devam ettiler.
Peki size ders verdiler mi?
Hatice halamın yazısı çok güzeldi. Osmanlıca yazıyı mektebe gitmeden önce ondan öğrenmiştim. Mektebe ilk gittiğim gün yazıdan imtihan ettiler. Bir şeyler yaz dediler.
Peki siz ne yazdınız?
Manada pederim, kemalde rehberim, aziz ve muhterem üstadı Ekrem'im diye bir satır yazdım. <laughs> Bunun üzerine beni ikinci sınıftan başlattılar.
Tabii mektebe Konya'da başladınız.
Hacı Veys Efendi dedemin evi Konya'da Cevizaltı semtindeydi. Babam orada doğmuş. Ben doğduğum sırada babam Sakyatan köyünde imammış. Daha sonra Göçü köyüne imam oldu.
Annenizin köyüne yani.
Evet. Ailem Göçü köyündeyken benim tahsil çağım geldi. Köprübaşı semtinde dayılarımın yanına geldim. 1928 yılıydı. 2 ay kadar eski yazıyla okuduk. Köprübaşı'ndaki mektep çok eski olduğundan bizi Cevizaltı'ndaki Mahmut Şevket Paşa ilk mektebine naklettiler. 6 ay kadar Latin harfleriyle okuduk. O yıl dönem yetmedi. Yazın da mektebe gittik. Bu defa dedemlerde kalmaya başladım.
Dedeniz nasıl değerlendirdi sizin mektep hayatınızı?
Dedem bir gün mektebin önünden geçerken durup bahçedeki çocuklara bakmış. Kız oğlan karışık. 5. sınıfın büyük talebeleri kadın erkek muallimlerle voleybol oynuyor. Eve gelmiş, nineme demiş ki,
Yahu hanım, bizim Ali'ye ilim öğretecek kimseler kadın, erkek, kız, oğlan top oynuyorlar. Allah Allah! Eski mektepte böyle miydi acaba?
Artık bizde kalsa da siz okutsanız olmaz mı?
Dayılarının evi daha uzak düşüyor. Bizde kalması daha muvafık. Güceniklik olmasın diye dayılarıyla görüşeyim.
Ne diyecekler? İzin verirler. Hele bu durumu da anlatırsan.
Ben bir konuşayım yine de.